Evet değerli izleyiciler, bu programımızda biraz doğuya doğru gidiyoruz. Van'a doğru. Bu koronavirüs oralardaki etkisi nelerdir? Sosyolojik olayları biraz değerlendireceğiz. Konuğumuz, değerli konuğumuz var. Van'dan yıllardır Erciş'te yaşayan sosyolog yazar Eyyüp Altun. Eyyüp Altun'u kısaca bir tanıtayım isterseniz size. Eyyüp Altun Van doğumlu, orada yaşıyor ve kaynak yayınlarından çıkan 4 tane kitabı var. Sona, Kızıl Topraklar, Kilim ve Kürtlerin Anadolu'laşma süreci. Sona ve Kızıl Topraklar atalarından ya da atalarını araştırarak bir dizi roman, esasında Ermeni meselesini, o bölgede yaşanan olayları, 1915'teki olayları inceleyen iki önemli romandır. Esasında tarih kitaplardır onlar. Buradan vurgusunu yapalım. Okumanızı isteriz. Bugüne de ışık tutan Kürt meselesi, Türk meselesine de ışık tutan önemli iki kitaptır. Diğer bir romanı Kilim, Kurtuluş Savaşı dönemindeki Zilan olaylarına konu edinen bir kitap. Bir önemli kitabı daha var. Az önce söyledik, Kürtlerin Anadolu'laşma süreci. O da bu emperyalistlerin bize dayattığı o Kürdistan, bağımsız Kürdistan mı, Kürtlerle Türklerin yaşam süreci ortaklıklarını irdeleyen çok önemli bir kitap. Evet, Eyyüp Altun, yazar Eyyüp Altun bu. Ama bugün Eyyüp Altun'la biraz bu bölgedeki, koronavirüsün bölgedeki etkilerini konuşalım. Evet Eyyüp Altun, kısaca bir değerlendirme alabilir miyiz? Ne oluyor dünyada ve Türkiye'de bu koronavirüs nasıl etki yaptı?
Evet, kısaca söylemek gerekirse koronavirüs salgınıyla insanlık büyük bir sınavdan geçti. Böylece amiyane bir tabirle kimin muz, kimin hıyar olduğu da ortaya çıktı. Ele avuca sığmaz kitleler salgın korkusuyla köşe bucak saklanır oldu. Yasak dinlemeyen, tedbir içeren herhangi bir karara kolayca boyun eğdiler.
Sadece bireyler değil, ülkeler de hizaya geldi. O burnu havada ülkelerin maskelenmiş yüzleri bir bir açığa çıktı ve cilalar döküldü. Korona bir mihenk taşı misali dokunduğu ülkenin gerçek çapını ortaya koydu. Çin'i ve İran'ı küçümseyen şımarık Batı korona karşısında acınacak duruma düşmedi mi? Şunu gördük ki Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne alma noktasında nazlanan ülkeler önlem ve başarı noktasında bu ülkenin gerisine düştüler ve Türkiye'nin yardımına muhtaç duruma geldiler. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere batılı ülkeler sözcüğün tam anlamıyla çuvalladı. Oysa bu ülkeler bir zamanlar Afrika'nın, Latin Amerika'nın, Asya'nın, Pasifik'in mazlum halklarının yoksulluğu pahasına tırnak içinde parlak bir uygarlık kurmamışlar mıydı? Sahi uygarlık neydi? Lüks malikanelerde yaşamak, gümüş tabaklarda yemek tüketmek yahut mazlum toplumların başına füze yağdırmak mıydı? Barbarlık ne zamandan beri uygarlık sayıldı? Kısaca Batı uygarlığının kağıttan kaplan olduğunu hep birlikte gördük. Fabrikalar üretim yapamaz oldu. İnsanlar sokağa çıkamaz oldu. Dünyayı birkaç kez yok edebilecek o üstün silahlar hiçbir işe yaramadı. Topu topu 5 gramlık bir virüs dünya ekonomisini ve ihtişamlı saltanatları yerle bir edebileceğini gösterdi. Anlaşıldı ki silaha yapılan yatırım böylesi saldırılarda hiçbir işe yaramıyor. Bundan sonra dünyayı eski dünya olmayacak. Bilime yatırım, sağlık ve çevre politikaları kökten değişecek. Değişmek de zorundadır. Son 5 ayda doğanın intikam amacıyla muhteşem geri dönüşünü seyrettik biz. İnsanlık doğaya yapılanın karşılıksız kalmayacağını gördü. Dünya bundan ders çıkarmalıdır. Çıkarmak zorundadır. Eğer bunu beceremezse inanın saldırı, ikinci saldırı çok daha acımasız olacaktır. Genel olarak durum bu.
Eyüp Altun, şöyle siz de açıkladınız ama hani bir nüsübet bin nasihatten iyidir deyimi bugün Türkiye dünyada yerine oturdu. Siz de söylediniz, Çin, İran, hakeza Türkiye, bu Rusya bu saldırıdan en az kayıpla, en az can kaybıyla kurtulmaya çalışırken ya da kurtulurken o sizin dediğiniz o macera dolu Amerika, işte Avrupa ülkeleri falan çuvalladı. Bunun esas nedeni neydi sizce? Yani o başarının bir tarafta Asya'nın başarısı var deyim yerindeyse, bir tarafta da Atlantik'in başarısızlığı var.
Nedeni neydi bunun?
Evet, bunun şöyle bir nedeni var. Yani Avrupa, tam şey olarak söylersek Batı medeniyeti, bu Avrupa'yı ve Amerika Birleşik Devletleri'ni de içine alan bir kavram. Batı medeniyeti yaklaşık 300 yıldır, 350 yıldır insanlığı sömürüyor. Özellikle Afrika, daha önce de söylediğimiz gibi Pasifik, Asya'nın yoksul ülkelerini 300 yıl bu insanlar sömürdüler, bu ülkeler sömürdüler. O zenginlik kaynaklarını kendi merkez ülkelerine aktardılar. Ve ondan sonra bunun üzerine bir teknolojiye dayalı, bir üstün ekonomiye dayalı bir yapı oluşturdular. Bu yapının bir süre devam ettiğini söylemek durumundayız. Evet, doğrudur. Gerçekten Batı bir müddet dünyayı yönetti. Hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda. Ama bu üstünlüklerine dayanarak bu işin böyle gideceğini düşündüler. Ama insani olan hiçbir yatırıma yönelmediler. Onların kafasında şu vardı. Yani şurada bir ülke var. O ülkenin enerji kaynakları var. Biz bu ülkeyi kontrol edebiliriz. <clears throat> Veyahut da diyelim ki bize rakip olabilecek Uzak Asya'da bir ülke var. Bu ülkeyi sınırlandırabilmek için bölgedeki bize yakın olan, bölgedeki kaynakları zengin olan ülkeleri biz kontrol altına alarak o ülkenin bu bölgeye girmesini engellemiş olacağız şimdiden. Kafalarında hep bu vardı. Ama gerçekten insani açıdan hiçbir yatırıma yönelmediler.
Ya da Orta Doğu'yu dizayn edelim.
Efendim?
Ya da Orta Doğu'yu bir dizayn edelim. Oradaki petrol yataklarını kendi cebimize aktaralım.
Tabii yani amaç bu. Orta Doğu'yu kontrol edelim. Çin, Rusya benzeri yapılar bize rakip olabilecek bu güçler, Hindistan vesaire bu bölgeye günü geldiğinde giremesinler. Bütün politikalar buydu. Yani buna çalıştılar. Ama onun dışında başka şeyler gerçekten ertelediler ve biraz da burunları büyük olduğu için, havada olduğu için biz her şeye galip geliriz dediler. Nitekim koronavirüs onların kağıttan bir kaplan olduğunu ortaya koydu. Ve şimdi dünya yeniden harmanlanacak. Ve dünya eski bir dünya olmayacak. Onlar da eski saltanatını sürdüremeyecekler. Dünya değişiyor, güç dengeleri de değişiyor. Biz koronavirüste bunu gördük. Ne kadar çapsız kaldıklarını da biz gördük. Yani bu bir virüs karşısında aciz duruma düştüler. Onun için Batı'nın bundan sonra kendisini olumlu anlamda insani açıdan toparlamasını arzu ederiz. Ama eski emperyal hükmünü sürdüremeyecek. Batı'nın karizması çizildi. Bunu net söyleyebiliriz.
Ve buradan başarılı çıkan kamuculuğa, insana, insanı değerlere önem veren toplumlar oldu.
Tabii. O şurada şöyle. Şimdi biz özür dilerim, şunu söylemek istiyorum. Yani şimdi Çin ekonomisini biz aşağı yukarı biliyoruz. Yani eski Sovyetler Birliği'nin devamı niteliğindeki Rusya'yı biliyoruz. Rusya Federasyonu'nu biliyoruz. Hindistan vesaire diğer ülkeler.
Yani diyelim ki Türkiye'de vaktiyle diyelim ki kamu ekonomisiyle kalkınmayı hedeflemiş bir ülke, o süreçlerden geçmiş bir ülke olarak onlardan çok daha samimi olduklarını ortaya koydular. Diyelim ki Çin'in böyle bireyci, liberal yaklaşımları olmadığı için sağlam temeller üzerine bir sağlık yapısı inşa ettiklerini biz anladık. Yani koskoca 1,5 milyarlık Çin'de ölen insan sayısı 3000'i geçmedi.
Evet.
Yani bu onun çok daha sağlık politikasını sağlam temeller üzerine koyduğunu, inşa ettiğini gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu bireyci yaklaşım, liberal yaklaşım ne yazık ki insanın sorunların çözümünde işe yaramadı ve bu politikalar da gittikçe değerini kaybedecek gibi gözüküyor. Bundan sonra kamucu, toplumcu şeyler, politikalar çok daha önem kazanacak gibi.
Zaten Amerika ve Avrupa ülkeleri de yanlış yaptıklarını bu koronavirüs sayesinde gördüler. Bunu tartışıyorlar. İşte uzmanlar, stratejistleri, siyasetçiler, ekonomistler de bunu tartışıyor. Biz insana değer vermedik. Kamu politikaları uygulayan ülkeler, kamuculuğu önde tutan ülkeler kazanıyor, biz kaybediyoruz gibi. Şimdi Sayın Altun, bölgeye dönersek, Türkiye'ye dönersek, Türkiye'nin de bir başarısı var. Hem sağlık
Evet.
alanında bir başarı hakikaten Çin'den pek farklı değil. Geçen Sağlık Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki İstanbul Çin'in Wuhan'ıdır. Biz orayı da kontrol altına aldık. Bu başarının kaynağı ne? Türkiye'deki başarının.
Şimdi ideolojik kaygılardan uzak bir değerlendirme yaparsak, yani bu hükümet döneminde olumlu ve olumsuz şeyler oldu. Bunu kabul etmemiz lazım. Olumsuz şeyleri hepimiz biliyoruz. Ya Türkiye halkı biliyor. Ama olumlu şeyler de var. Yani çok güzel yollar yapıldı. Altyapı yeniden inşa edildi vesaire. Ondan sonra diyelim ki sağlık politikasında belli bir gelişme olduğunu kabul etmemiz lazım. Yani her tarafa üniversite yapıldı. Evet, o üniversiteden mezun olan insanlar belki sonradan iş bulma noktasında sıkıntı yaşıyor olabilirler ama bir toplumun bir yüksekokul ya da bir lisans mezunu olması bir bireyin, diyelim ki toplumun da kültürel açıdan seviyesini de yukarıda tutabilecek bir şey bu ve gelecekte topluma çok daha faydaları olacak bir altyapı hizmeti bu. Ondan sonra hastaneler de yine böyle. Yani hastanelerin durumunu bak biliyoruz biz. Bu hükümetin eleştirdiğimiz yönleri var ama kabul etmemiz lazım ki hastanelerde bir iyileşme oldu. Evet, özelleştirme de oldu, doğrudur.
Ama kamu hastaneleri de yapıldı. Şehir hastaneleri yapıldığı zaman yoğun eleştiriye muhatap oldu. Fakat bugün anlıyoruz ki şehir hastaneleri sıkıntılı bir durumda toplumun sağlık sorununu giderme noktasında işe yarayacak. Ve bu tür hizmetler ve bu tür yatırımlar bugün Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı bu salgında işini kolaylaştırdı ve Türkiye hazırlıksız yakalanmadı. Batı kendine güveniyordu, hazırlıksız yakalandı ama Türkiye gerçekten buna bir hazırlık yapmıştı.
Bir tecrübe.
Bunu kabul etmemiz lazım. Ve buradan bir başarılı sonuç elde ettik.
Sayın Altun, bölgeye dönelim. Koronavirüs oradaki sosyolojik yapıyı, insan yani ilişkilerini, ekonomiyi nasıl etkiledi? Biraz doğudan bakarsak neler gördünüz?
Evet, doğudan bakarsak şunu görüyoruz biz. Doğu'nun ekonomisi, evet burada hayvancılık ve tarıma dayanıyor, doğru, ama aynı şekilde dış kaynaklar da çok etkili oluyor doğuda insanların geçim sorununu çözmesi bakımından. Gelin burada bir ailenin 3 tane 5 tane erkek evladı varsa, bunların inanın belki de neredeyse hepsi batıda çalışarak buraya kendi memleketine kaynak aktarıyor. Bu koronavirüsle birlikte bu tamamen ortadan kalktı. Burada il ve ilçelerdeki insanlar iş yerlerini kapatmak durumunda kaldılar. Getirilen yasakları biliyorsunuz siz. Bu bağlamda işini kaybeden insanlar oldu. Ondan sonra köylü diyelim ki ürünü getirip şehirde pazarlayamıyor, hayvan getiremiyor. Onun için bu tür yasaklar bölge ekonomisini alt üst etti. Bunu net bir şekilde söylemeliyiz. Gerçi devletin yaptığı 1000 liralık yardım ne yazık ki sorunu çözmüyor. Yani siz bir esnaf düşünün, bir lokantacı düşünün, 10 kişiyle çalışıyor, onun iş yerini kapatıyorsunuz siz. Kapattıktan sonra ona 1000 lira yardım yapıyorsunuz. Ve Allah aşkına bu 1000 lira yardım onun bir haftalık ihtiyacını karşılar. Yani bu sorunu umarım çok çabuk çözeriz biz. Yani bu sorun eğer diyelim ki Haziran'da aşarsa ciddi bir ekonomik sıkıntıyla karşı karşıya geleceğiz. Hem üretim düşmüş olacak hem bölge insanı da büyük bir ekonomik kayba uğrayacak.
Düşüyor.
Yani bunun giderilmesi ve bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Bölge insanına, bölge esnafına biraz daha kaynak aktarılması şart. Aksi takdirde ayakta kalacak durumda değil.
Şimdi tam çözüm önerilerine geldik esasında. Yani o bölgenin, Doğu bölgesinin batıdan çok farklı olmadığı, aynı sorunlarla karşı karşıya olduğu, ekonomik açıdan, yaşam açısından da bir fark olmadığı ortada. Şimdi hükümet bazı tedbirler açıkladı. İşte ailelere yardım, işte 1000 lira ya da nedir işten süresiz, nedir ücretsiz işten çıkarılanlara yardım, işte işverenlere, esnafa destek falan, kredileri erteleme, borçları erteleme gibi. Bunlar çözüm mü? Değilse sizin çözüm önerileriniz nedir buralarda?
Bunlar çözümün bir parçası. Ama inanın tamamı değil bu. Ben diyelim ki burada insanların faturaları var. Bu elektriktir, sudur, telefondur, şudur, benzeri faturaları var. İnsanların senetleri var, borçları var, ödemek durumundalar. Ya diyelim ki bankalar bu borç senetlerini işleme koyduğu zaman burada işini kaybetmiş bir insanı siz zaten bitirmiş oluyorsunuz ekonomik anlamda. Bu açıdan bankaların buradaki bölge için söylüyorum en azından yani diğer tarafları konuşmuyoruz. Buradaki esnafın borçlarını, yani şahıstan şahısa olan borçları ve senetlerini bankaların işleme koymaması gerekiyor. Bu çok en önemli şeylerden birisi bu. İkincisi, bu faturaların mümkünse devlet karşılaması gerekiyor. Yani adam elektriğini gelip kesiyorlar burada. Yani faturasını ödemedi diye elektriğini kesiyor. Bu hangemede bu yapılacak bir iş değil. Faturasını ödeyemiyor çünkü gerçekten çalışamıyor insanlar yani. Ama elektrik sarfiyatı devam ediyor.
Evet.
Bunları bir kere telefon, elektrik, su, benzeri giderler ve insanların borçlarını en azından bir kısmını devletin karşılaması gerekiyor bu süreçte.
Yani ötelemek yetmiyor değil mi buralarda?
Ya bu ötelemek değil, şimdi siz üst üste elektrik borcunu biriktiriyorsunuz siz. Hadi 2 ay sonra, 3 ay sonra, 5 ay sonra diyelim ki bu borçlar birikti, 3-5 milyar liraya geldi. Ev hane başı için söylüyorum ben. Ya zaten işini kaybetmiş insan bu parayı nasıl ödeyecek? Ödemesi mümkün değil bunun. Yani bu konuda devletin küçük ekonomik yardımlar değil ama ciddi ekonomik yardımlarda kesenin ağzını açması gerekiyor. Çünkü aksi takdirde bölge halkı ekonomik olarak çökmek üzere.
Peki Sayın Altun, iyi güzel bu hükümetin, devletin kesenin ağzını açması gerekiyor da şimdi şöyle bir şey, Türkiye'de ve dünyada bir ekonomik kriz vardı. Bu koronavirüsle beraber patlak verdi, ortaya çıktı. Şimdi para da yok. Nasıl yapacak devlet? Yani borç var dediğimiz gibi Yani ne yapması gerekiyor?
Vallahi bizde bir güzel söz var bilirsiniz, eskilerde bir türkü sözüdür bu.
Devletin
Diyor, askerimiz yoksuldandır, bedel verir zenginimiz. Yani şöyle kriz zamanlarında, hadi savaş zamanlarında işi söylenmiş ama kriz anlarında da bunun uygulanması gerekiyor.
bu da
Biraz Türkiye'nin diyelim vaktiyle Türkiye'nin imkanlarından yararlanarak diyelim kasalarını dolduran insanlar bir zahmet ellerini ceplerini açsınlar. Yani bunu bir zahmet yapsınlar. Çünkü bu ülkede bütün kaynakların birçoğu onlara akıp gidiyor yani. Yani yoksullar ne kadar istifade ediyor yani bu liberal sistemden diyelim ki. Bunu da gördük biz, yaşıyoruz. Onun için devletin biraz, yani bu çok şey belki farklı algılanabilir ama bir varlık vergisi vardı 1940'lı yıllarda. Varlık vergisi o zaman tabii gayrimüslimlere dönük uygulandı. Ama onu tabii tasvip etmiyoruz biz ama bunu eşit bir şekilde bütün Türkiye zenginlerde biraz uygulanması lazım bence. Yani bunu devlet yapabilir. Aksi takdirde bu krizden çıkamaz. Yani varlık vergisinin farklı bir versiyonu bugün uygulanabilir.
peki.
Ama şunu da söylüyorum, 1940'lardaki varlık vergisi uygulaması son derece acımasızdı ve tek taraflıydı. Onu da belirteyim ben, yanlış anlaşılmasın. Buyurun.
Peki Eyyüp Altun, şimdi bir de önümüzdeki sürece doğru o ekonomik krizi bu hükümet de gördü, herkes gördü. Önümüzdeki sürece doğru. Şimdi sanayi durdu, küçük esnaf durdu, inşaat sektörü durdu, her şey durdu. Tarım zaten o sizin dediğiniz gibi özelleştirme politikalarıyla araziler boşalmış, hayvancılık yoktu. Ama şunları da açıkladı hükümet. Dedi ki işte tarım arazilerini açacağız, destekleyeceğiz, üreticiyi destekleyeceğiz, devlet arazilerini işte kiraya vereceğiz ya da ürün karşılığı kiralayacağız gibi. Bunlara nasıl bakıyorsunuz? Ya da oradaki insanlar, üreticiler, küçük esnaf bu çözüm önerilerine nasıl bakıyor, nasıl değerlendiriyor?
Sayın Gümrükçü, şimdi zenginleşmenin bir önemli kaynağı var. Dış alımınızı düşürürsünüz, dış satımınızı artırırsınız. Bu sanayi için de böyledir, tarım ürünleri için de böyledir. Sanayide de diyelim ki bu konuda devletin atması gereken adımlar var. Artık dış satımı artırmak, yani ihracatı çoğaltmaya bakmamız gerekiyor. İthalatı düşüreceğiz ki kasamızda paramız biriksin. Bu bölgede de diyelim ki hayvancılık ve tarım. Biz diyelim ki bundan 30-40 yıl önce kendi kendine yeten dünyadaki 7 ülkeden birisiydik. Tarım için söylüyorum ben bunu. Tarım ve hayvancılık için. Ya bugün bunu yapamıyoruz biz. Ya bugün dışarıdan tarım ürünleri ve hayvansal ürünler satın alıyoruz. Hayvan satın alıyoruz biz.
Bunu buradan geliştirebiliriz. Bak Türkiye'nin toprakları çok. Verimli toprakları da var. Türkiye yeni bir tarım ve hayvancılık politikasına yönelebilir. Yani sanayi alanda yaptığımız o şey açık buradaki tarım ürünleriyle kapatılabilir. Bizde hala ekilemeyen, biçilemeyen topraklar var. Yani devlet bu işe
Boşalan toprak,
tabii toprağı
yani köylülerin terk ettiği araziler var. Bırakın devlet arazisini, köylünün kendi arazisini terk ettiği bölgeler var. O bölgede
tabii. Yani köylü kendi arazisini de diyelim çok fazla ekip biçemiyor. Yani ona kaynak aktaramıyor çeşitli nedenlerden dolayı. Mazot fiyatıdır, gübre fiyatıdır vesaire şu bu. Bir de zaten devletin uçsuz bucaksız hazine arazileri var. Bunların tarıma açılması lazım. Tarımda devlet bunu işleyen insanlara bunu takdim etmesi lazım. Hiç olmazsa geçici bir süre hazine arazilerini köylülere dağıtılabilir. Ve bunlar desteklenebilir, sübvansiyon sağlanabilir. Bu şekilde diyelim ki tarımda diyelim ki Türkiye bir sıçrama yapabilir. Ve tarımın da ne kadar önemli hale geldiğini son yıllarda daha net bir şekilde görüyoruz, değil mi?
evet, evet.
Yani tarımsız yapılamaz, gıdasız yapılamaz. Siz yani çamaşırı elle yıkayabilirsiniz ama karnınızı doyurmadan yapamazsınız. Onun için tarım politikasının gözden geçirilmesi gerekiyor Türkiye'de.
Bir başka soru. Şimdi az önce de söyledik. Tayyip Erdoğan da Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız da dillendiriyor, sürekli konuşmalarında vurguluyor. Bir cumhuriyet politikalarına doğru ekonomi ve tarım alanında o kamucu politikalara doğru mu gidiyor Türkiye? İzlediğiniz zaman işte arazileri verelim, tekrar destekleyelim, denetleyelim. Üretim politikalarını Türkiye üretsin, siz de söylediniz. İthal değil ihracat, önce kendimize yetinelim. Türkiye bir o cumhuriyetin milli ekonomi, milli tarım politikalarına mı dönüyor? Ya da çözüm orada mı?
Dönmek zorundadır çünkü dünya dönüyor. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük liberal devleti değil mi? Kapitalistlerin en büyük liberal devleti Amerika Birleşik Devletleri. Devasa bir ekonomisi var falan filan. Ama görün ki bak o da dış alımlarda gümrük uygulamak zorunda kalıyor. Gümrük vergilerini yükseltiyor. Kendi ulusal ekonomisini koruma altına alıyor. Yani o alırken siz duracak mısınız? Siz de almak zorundasınız. Kamu ekonomisine dünyanın yönelmesi gerekiyor. Yani dünyanın karnının doyabilmesi için gerek yoksul ülkelerin gerek zenginlerin bu alanı genişletmek zorundalar. Yani bireye sadece havale edemeyiz biz üretimi ve tüketimi. Bireye havale ederek işin içinden çıkamayız. Nitekim koronavirüsle birlikte bu ortaya çıktı. Kamu yatırımları artacak.
Ulusal ekonomi, ulusal tarım, ulusal hayvancılık politikaları geliştirilecek. Aksi takdirde Türkiye bu ekonomik krizden çıkamaz. Türkiye değer üretmek zorundadır. Dış satıma dönük değer üretecek, kendi ülkesinin ihtiyaçlarını karşılayacak, dışarıya satacak ve kasaya para girecek. Bunun başka bir formülü yok ki.
O da kamu.
Varsa yeraltı, tabii varsa yeraltı zenginlikleriniz değerlendirirsiniz. Madenlerinizi çıkarırsınız. Altın madeni olur, diyelim ki bor olur, diğeri olur vesaire. Ama bunun yanı sıra siz tarıma büyük bir önem vereceksiniz. Kamuculuğu güçlendirmek zorundasınız. Aksi takdirde ileride çok daha büyük tehlikelerle karşı karşıya kalırsınız ve hiç kimse size yardım elini uzatmaz. Siz kendi başınızın çaresine bakın.
Peki Sayın Altun, tekrar koronavirüse dönersek, şimdi Türkiye'de şöyle eleştiriler oldu. Bu özellikle sağlık politikalarında işte Türk Tabipler Birliği ve diğer muhalif gruplar da buralarda işte Türkiye'nin sağlık politikası böyle sanki daha açık söylersek şu devlet sağlık politikasında şu koronavirüste başarısız olsun ve biz de üzerine çullanalım. Ölü sayısı çoğalsın, vaka sayısı çoğalsın falan. Bölgede, bölge insanı bu sağlık politikalarından ya da bu günkü bu koronavirüs sayesinde bir eleştirisi ya da bir memnuniyeti, bir memnuniyetsizliği var mı bölge insanının?
Bakın, eleştiri az önce söylediğiniz gibi yapılmaz. Yani bir hükümeti yıkmak için olumlu şeyler de olumsuz göstermek doğru bir şey değildir. Yani muhalefet, bence sağlıklı muhalefet şudur. Hükümetin iyi yaptığı işleri desteklersiniz, kötü yaptığı işleri eleştirirsiniz ve alternatif çözümler sunarsınız. Yani sadece eleştirme yetmez, alternatif çözüm sunarsınız. Eğer alternatif sunmuyorsanız, sadece hükümeti yıkmak için bir takım eleştiri mekanizmaları oluşturuyorsanız bunun bir yararı yok size. Bunun seçimlerde bir karşılığı da yok. Toplum her şeyi görür. Bakın bugün toplum, bak bu bölge farklı bir bölgedir. Farklı partilere oylar çıkar bu bölgede. Ama bugün devletin uyguladığı bu korona virüsle mücadele politikasının çalışmalarını destekliyor ve alkışlıyor. Ya bu bölgede diyelim ki bak hükümetin Sağlık Bakanı. Hükümetin Sağlık Bakanı bu bölgede oylama yapmaya kalksanız siz, inanın %80-90 diyelim ki olumlu anlamda oy alacaktır var ya. Bu hükümetin bakanıdır bu. Ya toplum iyi yapılan şeyleri görür ve değerlendirir.
Evet.
Toplum nankör değildir. Ben ona inanmıyorum. Bak politikacılar nankör olabilir ama toplumda öyle bir şey yok. Topluma iyi şey yaptığınızda karşılığını görüyorsunuz. Bak kötü şey yaptığında da karşılığını görürsünüz siz. Bu iş böyle zaten, insan doğası da budur. Onun için bu bölgede bu sağlık, koronavirüsle ilgili mücadele için söylüyorum. Politikaları, uygulanan politikaları, sağlık politikasını bölge halkı olumlu karşılıyor ve başarılı buluyor. Net.
Evet. Programımızın sonuna doğru geliyoruz Sayın Altun. Son sözlerinizi alacağız ve programımızı kapatacağız. Söylemek istediğiniz başka bir şey varsa bu konuda dinleyelim.
Yani söylemek istediğim şey şu benim, bu salgın gelip geçecek. Yani geçmiş tarihte de biz bu salgınları görüyoruz. Özellikle Orta Çağ'da işte veba vardı, diyelim ki cüzzam vardı, benzer salgınlar. Diyelim ki yakın tarihimizde tifüs vardı, kolera vardı, başka hastalıklar vardı. Doğrudur, geldi geçti bunlar. Bu da gelip geçecek. Ama buradan insanlık gerekli dersi eğer çıkaramazsa inanın başka salgınlar devam edecektir. Yani biz doğanın bir parçasıyız ve onu iyileştirirsek o parça içinde biz de çok mutlu olacağız. Ama doğaya karşı uygulanan politikalar, ekonomik politikalar, diğer alanlardaki politikalar, doğayı yok eden, yıpratan politikalar karşılığını olumsuz anlamda görecektir. Ve bu politikalar diyelim ki insanlığın yararına olmayacaktır. Onun için insanlık buradan çok iyi bir ders çıkarmalı, yeni bir yol çizmeli. Türkiye kendi konumunu gözden geçirmeli bu virüs nedeniyle ve kendi ekonomisini yeni baştan inşa etmenin yollarını aramalı ve geleceğe yatırım yapmalıdır. Söyleyeceklerim bunlar. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz ve programımızı burada kapatıyoruz. Değerli Ulusal Kanal izleyicileri, doğuya doğru uzandı. Doğuda durum nedir? Koronavirüs, ekonomik sorunlar ve çözüm önerileri. Sosyolog ve yazar Eyyüp Altun'du konuğumuz. Bir başka konuda, bir başka programda görüşmek dileğiyle diyoruz. Evde kalın, biz sizi gerçeklere ulaştırmaya çalışacağız. Hoşça kalın.